Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Düğün balayı falan iki aydır araç yapamadım. Yani iki ay sonra ilk aracımız Mehmet kardeşimizin iki bin on üç model Fluence'ı. Taç paket aracı. Buna hız sabitleme ve gizli özelliklerini yaptık. Şu an test sürüşlerini yapıyoruz. Size de göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sistemimiz aktif şekilde çalışıyor. Göstergemizde bütün bilgileri yazıyor sistem için. Airbag'imizi söktüm, henüz takmadım. İnce ayarını yaptıktan sonra takacağım. Şu an gördüğünüz gibi regülatör düğmemizi yerleştirdik. Sistemimizi beyinden aktif ettik. Şu an yolda testlerini yapıyoruz arkadaşlar. Mehmet kardeşimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Güle güle kullansın inşallah.